Merhaba arkadaşlar. Buket'le Tarot kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizler için yepyeni bir bakımla, açılımla karşınızda bulunmaktayım. Bakalım neler söyleyecek bize bugünkü kartlarımız. Öncelikle ilişki açılımıyla başlıyorum. Bugünkü aklımızdaki aşkımız olan, eşimiz olan nereye gidecekmiş bakalım, onu bir görelim önce. Sonrasında zaten genel bir açılım metoduyla da e, günlük tarot açılımı yapıyorum. Soru cevabın karşılığı sadece bir aylık öngörüsü vardır. Tarotun ritüeli böyledir. O yüzden ben genel günlük açıyorum. Benim de bazen niyetlenirim kendime de. Ee, şimdi kadın benim hayatımda yepyeni bir başlangıç olsun istiyorum diye davranıyor erkeğe. Erkek de <clears throat> sen bu başlangıcı istiyorsun ama benim de dediğim dediktir diye inat ettiği bir konuda inatçı olarak davranan bir erkek var. Eşimiz aklımızdaki. Şimdi kadının düşüncelerinde diyor ki bu erkek bana teklif edecek. Sizin hissiyat, yani bir kadın olarak hissiyatınızda, düşüncelerinizde bu erkeğin gelip size teklif edeceğini ya istiyorsunuz ya bekliyorsunuz ya da düşünüyorsunuz da kaldı ki bu erkek zaten evli, mutlu, çocuklu. Bu kadınla beraberliğinden mutlu, memnun, ne diyelim ona? Ya bu ikili güzel bir başlangıçta evlisiniz. Mesela borçlarımız bitsin, yeni bir sayfa açalım. Evet dediğim dedik, ben sana bunu sağlayacağım. Hadi bakalım erkekten teklif gelsin ya da bu eşim bana bu şekilde düşün, düşüncelerinde erkekten gelecek bir e, hamle var. Evlilik teklifi bile bekliyor olabilir kadın. E, dolayısıyla erkek zaten aslında evlenmeyi düşünüyor bu kadınla diyebiliriz. Ve kadın çok güzel. Ve kadın diyor ki sen benim her şeyimsin. Ben seninle olan dünyamda mutluyum, mesudum, maddi manevi seninle her şeye varım ben diyen bir kadın. Erkeğe karşı duyguları oldukça dolu. Erkek de zaten aynı şekilde karşılıklı düşüncelerdeler ve kadına bu teklifi göndermeyi, bu haberi vermeyi, bu teklifi sunmayı, hani bu devamlılığı sağlayacak bir durumu istiyor. Karşılıklı birbirini seven bir çift gördük burada. Erkek her ne kadar inatçı olursa olsun kadının başlatma enerjisi çok fazla. Hadi evlenelim diyebilirler. Kadın o yüzden teklif bekliyor ama erkek zaten evlenmeyi düşünüyor. Kadın çok mutlu, erkek de bu teklifi düşünmekte. Bu ilişkinin geleceği ne olacak? Güçlü bir beraberlik. İkisi de karakter olarak güçlü iki insan. Sadece birbirlerine parlamamaları onların az sorun yaşayacağı anlamına gelir. Bir sorun olduğunda sen değil de ben dilince anlatırlarsa bu ilişkide mutlu olurlar, mesut olurlar, evli mutlu, çocuklu olurlar. Yani bugün aklınızdaki kişiyle beraber olmayı düşünüyorsa bir kadın, bilin ki erkekle düşünüyor. Karşılıklı hislerdesiniz demek arkadaşlar bu. Evliyseniz de bir şeyler yaşanıyorsa da erkeğin inatçı olması sizi sevmedi anlamına gelmiyor. Belli ki kadın zaten hayatından da memnun olarak çıkmış. Şimdi ne yapıyorum? Genel bir açılımla devam ediyorum.
Aynı aşkı yaşayan insanların ve günlük hayat olarak da değerlendirilebilir. Belirleyici kartımızı şöyle bir ortaya koyuyoruz. Var olan evlerimize de zaten on iki tane kart seçip sonra sizleri de yorumluyor olacağım. Ailede sıkıntılar olduğunu ve ilişkiyle ilgili ileride güzel bir süreç yaşayacağından bahsetmekte. Hmm, kariyer olarak da belli ki bir şeyler var. Bakalım e, hayırlısı ne? Bakın aynı kart yine çıktı. Görüyor musunuz? Eş zamanlılık böyle bir şey. Yani sen karıştırıyorsun, karıyorsun, bölüyorsun ve hissiyatına göre de burada kart seçiyorsun ve aynı kart çıka geliyor. İşte onun bir mesajı var arkadaşlar. Bakalım neymiş, hep birlikte dinleyelim. Ben on iki tane kartımı seçtim. Bu desteğe ihtiyacım yok. Şimdi düzeltmelerimi sizin de görebileceğiniz şekilde yapıp yorumuma geçeceğim arkadaşlar. Şöyle koyalım. Kartların ne olduğunu görüyoruz. Şimdi bu insanın sizin hayatınızda bir şey var. Edindikleriniz var. Bir statünüz, bir kariyeriniz, bir aileniz, bir sevdanız var. Ama bir şeyler hayatınızda olması gerektiği gibi değil. Bir şeyleri de canınızı sıkıyorsunuz. Fakat bunun için çok ümitlisiniz. Yani biliyorsunuz ki gelecekten ümidiniz çok fazla. Yani bugün bunu yaşıyorum diyor iç dünyanız. Dolayısıyla azimli aslında. Keza parayla ilgili beş duyu organınıza hitap edecek kadar mutlu olduğunuz, işinizi sevdiğiniz, verimli olduğunuz, paranızın arttığı, huzurlu olduğunuz bir parasal süreç içerisindesiniz. Şimdi şu üç kartı birlikte yorumlamayı ben çok seviyorum arkadaşlar. Kardeşlik, aile ve miras kartlarını içerir. Nedir bunların anlamı? Şu üçünden bahsediyorum. Şimdi şu an maddiyatla alakalı kardeşler arasında ya çok sıkıntıda olanınız var, ya parayla ilgili herkesin keyfi yerindeyken onun durumu daha kötü olduğu bir süreciniz var. Ya da işte kaç kardeşseniz hakikaten onlar size bile isteye yapmıyorlar. Sizi bu anlamda sizi bundan mahrum bırakıyorlar. Şimdi ne yöne gittiğini bilemediğiniz bir süreçtesiniz. Bilinmezlikleriniz var. Daha tarih gelmemiş. Onu bekliyorsunuzdur. Nasıl sonuçlanacak netleştirmemişsinizdir, konuşmamışsınızdır. Hissettiğiniz neyse o olacaktır, biliyor musunuz? Hislerinizi kullanırsanız orada devreye soktuğunuzda ne olur deseniz bana, evli, mutlu, çocuklunun hani torun tombalak, herkes keyfi yerinde dans ediyorlar çok güzel bir yerde. Bu da şu demek: sen, ailen, amcaların, teyzelerin, kimse sülalendeki yaşadığın maddiyatla alakalı, mirasla alakalı konularda anlaşmazlıkların ki sadece miras olarak değerlendirmesek bile size bir miras var diyebilirim ama hani yaşadığınız sıkıntılı süreçlerin sonunda bir anlaşma, bir uzlaşma olur. Şurada duygularınız, sevilmediğiniz, yani burada bir kıtlık var.
Mahrumiyet var. O mahrumiyetin sonucu hepinizin mutlu olacağı var. Dolayısıyla ne yaşıyorsanız artık hayatınızda onunla ilgili sonuçların güzel olacağını söyleyebiliriz. Ne dedik az önceki ilişkide? Şu an bir adam inat ediyor dedik. Az önceki ilişkiyi baz alırsak bir şekilde bu süreçten olumsuzluklar var. Yani böyle değildik bize, bize ne oldu der gibi ya da bir sıkıntı aşmaya niyetliler. Çünkü ilerisi güneş. Yani bakmayın bugününüzün sıkıntı olduğuna. Bakın ileride yaralar almış olabilirsiniz, sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Burada yatıyor bir kişi ama ölü değil buradaki. Sadece yara almış. Kan yok burada. Dolayısıyla ileride güneş de var. Siz bir sadece yağ sabır. Haricinde kariyer hayatınızla ilgili ne dedik? Kupa ası çıkmıştı. Yani beş duyu organınıza hitap edecek kadar bolluk bereketi kapsayan bir süreç. Evet, maddi anlamda emek vereceksiniz ve bu emeğin karşılığını alıyorsunuz. Yani çok çalışıyorsunuz ama karşılığını almak istiyorsunuz. Sadece yeni bir iş yeri, yeni bir kurum, yeni bir kişi geldi ve sizin bu hakkınızı çok çalıştığınız, bu kendi işlediğiniz, tırnaklarınızla kazıdığınız noktada ayak oyunları yaparak hakkınızı yedi ise de bir haksızlığa uğrayabilirsiniz. Bunun uyarısı şu olabilir. Dikkatli ol. Senin arkandan kuyu kazan insanlar olabilir. Sen bu anlamda açık göz davran ki zarar görmeyesin. Bununla alakalı temkinini elden bırakma. Emeklerinin karşılığını alacakken birilerinin ayak oyunları buradan seni mahrum bırakacaksa bile ama o kişinin eninde sonunda foyası ortaya çıkacak. Yani sen burada geçici zafer kazandığını da bil. Temkinli de bir ol. Keza sonrasında üç kişi olduğunuzu ve bir sizin adınıza bu süreç sonrasında bir kutlamayla sonuçlandığını ama bu süreci yaşadığınız için de çok üzgün olduğunuzu söylüyor. Belli ki bu sürecin farkına varmazsan eğer sana böyle bir darbe gelebilir ve sen çok üzülürsün. Ee, ama üç kişi olarak sonunda kutlamalar varsa ve bakın iki aynı ifade eden üç iki kartta birden arda arda çıkması da ne güzel. Çevrenizde, çevre kartında üçlü ortaklık, üçünüzün çok zeki olması, üçünüzün aynı fikirde olup yeni bir şeyler kurma niyetinizin olduğunu. Yani sen buradakiyle bakın yine kutlamalar yapılıyor. Dolayısıyla sen şu an bazı gelişmeler seni üzgün bırakabilir. Bunun yüzünden olmuştur. Ama sonuç bir kutlama ve sonuç üçünüzün yolunuza devam edeceğidir. Yani bir çevre değişimi olduğunda üçünüzün devam edeceği. Ben mücadele edemeyecek miyim parayla ilgili? Hayır edeceksin. Bu üçlü güzel bir üçlü. Senin çevrende üç ortak, üç arkadaş, üçünüzün niyetlendi. Her ne ise mücadele edeceksin. Ha köstek çıktı mı? Evet ama sen dikkatli ol, az darbe al. Hakkını yemeye müsait insanlar çevrende var. Dolayısıyla açık göz olursan bu kadar büyük darbelerde yemezsin. Kendini kolla enerjisi vardı. Mücadele edecek ve karşılığını alacaksın diyor bu açılım bize. Ben de dilimin döndüğünce sizlerle paylaşıyorum tabii ki de. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Her bakım sonrasında da yaptığım gibi her zaman söylüyorum.
Enerjinizi yüksek tutun, kalbinizin enerjisine güvenin. Herkes orada ne varsa etrafına onu verebiliyor. Size birileri bu enerjiyi sağladıysa karşılığını bizzat o da görecek. Etme bulma dünyası. Sağlığınıza, psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Yarınlarınızı, umudunuzu asla yitirmeyin yarınlarınızdan. En büyük ardınızdır. E ki herkes e, kalbinin ekmeğini yesin diyorum. Evrene gönderdiğiniz tüm pozitif enerjiler hepsi dönsün dolaşsın, bir an önce size ulaşsın diyorum. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Her yeni bir gün yeni bir açılımla karşınızdayım. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. O zamana kadar en büyük zenginliğimiz başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.